Evet, cemaatle kılınan öğle ve ikindi namazlarında imamın Fatiha'yı ve Zamm-ı Sure'yi sessiz şekilde okumasının anlamı nedir? Veya bir anlamı var mıdır?
Allah'ın emridir o. Araf suresi son ayetteydi değil mi?
Evet.
Cenab-ı Hak öyle emrediyor. Onun için yani akşam namazlarında başka bir emir, gece namazlarında başka bir emir var, gündüz namazlarında başka bir emir var. Dedi ki yani Peygamberimiz bir şey yapıyorsa mutlaka Kur'an-ı Kerim'de olanı yapıyordur ama biz bulamayabiliriz onu. Peygamberimiz bir de bunları öğretecek olsaydı her şey birbirine karışırdı. İnsanların seviyesi çok şeydir, farklıdır. Bak mesela ben burada bunları işte anlatıyorum, şey yapıyorum. Bazıları, geçen de birisi o zekat nisapları ile ilgili böyle bir şeyle, hücumlarla dolu bir mektup yazmış. Ben de teşekkür ettim ve cevabını gönderdim. Ama tabii istifade de ettim yani, onu söyleyeyim size. Allah razı olsun gene arkada o zattan. Yani bir insan iyi niyetli olduğu zaman mutlaka ne derse desin faydalı oluyor. Yeter ki niyeti iyi olsun. Şimdi <clears throat> diyor ki buradan bir şeyler anlaşılmıyor. Tabii kardeşim, siz okullarda okurken matematikten kaç kişi zevk alıyordu? Bu bir matematiktir. Herkes bunu şey yapamaz ki yani. Sonra bir matematik problemi sınıfta kaç kişi anlayabiliyor? Kaç kişi içine nüfuz edebiliyor? O kadar hazırlık çalışmalarından sonra. Tamam, bunlar olacak böyle şeyler. Şimdi burada da efendim ben bulamadım, yapamadım diye Peygamberimiz bir şey söylediyse Kur'an-ı Kerim'de vardır. Sen bulamazsan da bulamayabilirsin. Şimdi bakın 175. sayfayı açın. Evet. Şimdi burada diyor ki 204. ayette şöyle söylüyor Allahü Teala. Şimdi mesela bu ayetlerin namazlarla ilgili olduğu konusunda aşağı yukarı ittifak vardır benim bildiğim kadarıyla. Tefsirlerde de öyle yazar yani. Yani farklı bir görüş var mı? Ben farklı bir görüş bilmiyorum şahsen de. Şimdi <clears throat> diyor ki burada Allahü Teala Estağfirullah ve izâ kuri'el Kur'an. Kur'an okunduğu zaman festemi'u lehu, onu dinleyin ve ansitu, susun. Leallekum turhamun, belki size merhamet edilir. Yani Allah ikramda bulunur. Yani sesli kıraatlerde dinleyeceksiniz, okumayacaksınız. İmam sesli okuyorsa.
Yani sabah, akşam ve yatsı namazı.
Şimdi gelecek şimdi. Şimdi öbüründen çıkaracağız onun hangisi olduğunu. Ondan sonra diyor ki <clears throat> وَذْكُرْ رَبَّكَ ف۪ي نَفْسِكَ. Rabbini içten zikret. Yani ayetleri, duaları içten oku.
Tadarruan ve hifeten, yalvararak, Allah'tan da korkarak ve dunel cehr, yüksek sesin altında, yani kulağından duyacak kadar, yani yanındaki duymasın, sen duy da yanındaki duymasın. Dunel cehr. Peygamberimizin tarifleri öyle zaten. Dunel cehri minel kavli, yani o sözün yükseğinden değil, yani sessiz ağzından çıkan sözleri sadece senin kulağın duysun. Bunu ne zaman böyle yap diyor? Bil guduv vel asal. Guduv de yani öğlen vaktinde, vel asal ve ikindi vaktinde. Öğle ile ikindi vaktinde sessiz. Söyledi mi bu ayet? Peki diğer vakitler hangileri? Akşam, sabah, yaz. İşte onlarda da dinle diyor. O zaman gündüz sessiz kılınan namazlarda biz kıraati kendi içimizden yapmamız gerekiyor bu ayet-i kerimeye göre. Yani imam.
Evet, mealde sabah akşam diye tam ters bir meal.
Şimdi tabii yani o ne yapalım yani o yanlışları saymakla bitmiyor ki. <laughs> O kadar çok var ki. <clears throat> Bunların şimdi bir sürü yanlışlar yapıyorlar. Ondan sonra da diyorlar ki Kur'an-ı Kerim'de bunların hükümleri yok. Tabii olmaz kardeşim. Yani siz bütün ayetleri birlikte değerlendirmezseniz olmaz. <clears throat> O zaman demek ki imam sessiz okuduğu zaman biz kıraati ne yapacağız? Şafiilerin yaptığı gibi kendi işimizden yapacağız. İmam sessiz okuduğu zaman dinleyeceğiz. Şafiiler orada Fatiha'yı da okurlar, okumayacağız. Yani şimdi ikisinin ortası oldu.
Ya birinde Şafii, birinde Hanefi olacak.
<laughs> Birisinde Şafii gibi, yani sadece dinleme konusunda Hanefi gibi, içinden okuma konusunda da Şafii gibi. Yok, Hanbeli gibi. Hanbeli gibi, yanlış söyledim. Hanbeli mezhebi gibi hareket edeceğiz. <clears throat> وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ, gafillerden olma. Tamam. İşte bu ayet-i kerimeden dolayı.
Orada bazı sabah akşam demiş ya. Ama sabah akşam olmadığını veya en başta var.
Tabii şimdi ben onlar bir şey yapmayayım. Bir reklam o. Sizin kitabı beklesinler. Öyle fazla detaylara girmeyelim ki alsınlar, yoksa almazlar kardeşim. Şimdi bu guduv ve asal kelimesinin öğle ile ikindi namazı olduğuna dair başka ayetlerde vardı. Onun için bu manayı verdik. Şimdi sabah akşam diyerek işi anlaşılmaz hale getiriyorlar. Evet.